Herkese merhaba. Bugün Penta hissesinin teknik şifrelerini çözmek için buradayız. Birlikte rakamların ve grafiklerin bize anlattığı hikayenin derinliklerine ineceğiz. Ve cevaplamamız gereken asıl soru şu. Penta olduğu yerde sayıyor mu yoksa büyük bir sıçrama için sadece sessizce güç mü topluyor? İşte bu sorunun cevabını ipuçlarını bir araya getirerek bulmaya çalışacağız. Analizimize başlarken her şeyin merkezinde bu rakam var. on beş elli altı. Bu Penta'nın şu anki işlem fiyatı ve bütün hikayemiz aslında bu rakamın etrafında dönecek. Grafiğe ilk baktığımızda gördüğümüz şey aslında bir duraklama. Fiyat sanki ne yapacağına karar verememiş, bir bekleme moduna geçmiş gibi. Peki bu sessizlik fırtınadan önceki sessizlik mi? Hadi dedektif şapkalarımızı takalım ve ilk ipuçlarına bir göz atalım. Şimdi ilk iş olarak biraz geri çekilip büyük resme bakmamız lazım. Yani Penta'nın içinde yüzdüğü denizin genel durumu ne, rüzgar nereden esiyor? Karşımızdaki ilk verilere baktığımızda tablo oldukça net. Risk getiri oranı diyor ki, hey, burada öyle devasa bir kazanç için çok da acele etme. Trendin gücünü gösteren A D X ise oldukça düşük. Yani ortada ne yukarı ne de aşağı doğru güçlü bir akıntı var. Kısacası Penta sanki durgun bir suda bekliyor. Ama işte hikaye tam da burada ilginçleşiyor. Ortada tam bir halat çekme oyunu var. Bir tarafta Aron gibi bazı göstergeler hafiften hadi yukarı gidelim diye fısıldıyor. Diğer tarafta ise A D X gibi veriler yeterli güç yok, yerimizde duralım diye bağırıyor. Peki madem böyle bir kararsızlık var, o zaman paranın kendisi ne diyor? Hadi şimdi paranın akışını takip edelim. Bakalım direksiyonda alıcılar mı var, yoksa satıcılar mı daha baskın? Bunun için çok ama çok önemli bir ipucumuz var, V WAP. Yani hacim ağırlıklı ortalama fiyat. Şöyle düşünün, bu sadece basit bir ortalama değil. Yüksek hacimli işlemlerin, yani büyük paranın ortalamayı daha çok etkilediği bir hesaplama. Kısacası piyasadaki büyük balıkların o gün ortalama hangi maliyetle işlem yaptığını bize söylüyor. Ve işte vuran rakam. Mevcut fiyat, o büyük oyuncuların ortalama maliyetinin neredeyse yüzde otuz altında. Peki bu bize ne anlatıyor? Bu durum, son dönemde satıcıların ne kadar baskın olduğunun çok net bir kanıtı aslında. Ortalama maliyetin bu kadar altında olmak açıkçası bir zayıflık sinyali olarak okunmalı. Ama tam tamam satıcılar kazanıyor derken hikayede yeni bir sayfa açılıyor. Hacim göstergeleri birbiriyle çelişiyor. O B V gibi uzun vadeye bakan bir gösterge, durun bir dakika, alıcılar pes etmedi diyor. Ama A D hattı gibi daha kısa vadeye odaklanan bir gösterge ise, hayır, son zamanlarda satış baskısı ağır basıyor diye itiraz ediyor. Gördüğünüz gibi gizem daha da karmaşık bir hal aldı.
Peki, bu kadar karmaşanın içinde hissenin kendi motoru ne durumda? Güç topluyor mu yoksa yavaş yavaş tekleme mi yapıyor? Hadi şimdi hissenin momentumuna, yani iç gücüne bakalım. Şimdi M A C D'ye baktığımızda ilk bakışta her şey negatif görünebilir. Evet, çizgiler sıfırın altında ama şu histogramdaki pozitif çubuklara bakın. İşte bu sanki suyun altında kalmış ama son bir gayretle yüzeye doğru bir nefes almaya çalışan biri gibi. Çok küçük bir sinyal olabilir ama potansiyel bir dönüşün ilk kıvılcımı olabilir. Bu detayı gözden kaçırmamak lazım. Gelelim R S I'ya. O da bize diyor ki, sakin olun, ortada bir kazanan yok. Tam ellili seviyelerde, yani nötr bölgenin göbeğinde. Hani o başta bahsettiğimiz halat çekme oyunu vardı ya, işte R S I o halatın tam ortada, milim oynamadan durduğunu teyit ediyor resmen. Yani momentumu özetleyecek olursak, genel olarak nötr bir durum var ama M A C D'den gelen o minik pozitif sinyal gibi dipten gelen ufak tefek toparlanma emareleri de yok değil. Peki bu durum bizi nereye götürecek? Bütün bu kararsızlık, bütün bu savaş. Peki ama hangi cephede yaşanıyor? Şimdi haritamızı önümüze alıp alıcılarla satıcıların göğüs göğüse çarpıştığı o kilit fiyat seviyelerini, yani savaş alanını belirleyeceğiz. Çünkü bir sonraki hamlenin şifresi işte bu seviyelerde gizli. İşte haritamız. Aşağıda on beş otuz üç seviyesi var. Burası bizim kalemiz, yani zemin. Buranın altına düşmemek lazım. Yukarıda ise on beş seksen yedi var. Bu da aşmamız gereken surlar, yani tavan. Ve tam ortada on beş altmış üçte asıl mücadelenin yaşandığı, her gün el değiştiren o savaş alanı bulunuyor. Evet, bütün ipuçlarını topladık, trendi inceledik, paranın izini sürdük, momentumu ölçtük ve savaş alanını belirledik. Artık tüm bu parçaları birleştirip Penta için masadaki üç olası gelecek senaryosunu ortaya koyma zamanı geldi. Topladığımız tüm bu deliller bizi üç muhtemel yola çıkarıyor. Gelin şimdi bu senaryoların ne olduğuna tek tek bakalım. Birinci senaryo, düşüş. Fiyat on beş virgül otuz üçteki zemini kırar ve aşağı doğru yeni bir hareket başlatır. İkinci senaryo, ki buna yatay salınım diyoruz, fiyat bu zemin ile on beş virgül seksen yedideki tavan arasında pimpon topu gibi gidip gelmeye devam eder. Üçüncü ve son senaryo ise yükseliş. Fiyat on beş virgül seksen yedideki o tavanı güçlü bir şekilde kırar ve kendine yeni bir yol çizer. Peki tüm bu analiz ışığında en olası senaryo hangisi? Verilere baktığımızda oklar en çok yatay salınım senaryosunu işaret ediyor. Yani hissenin yakın vadede bu belirlediğimiz dar alanda hareket etmeye devam etmesi en yüksek ihtimal gibi duruyor.
Özetle bu analizden aklımızda kalması gerekenler şunlar. bir. Penta şu anda teknik olarak tam bir denge durumunda. iki. Yükseliş ve düşüş sinyalleri arasında adeta bir bilek güreşi var. üç. En olası senaryo bu savaşın on beş otuz üç ve on beş seksen yedi seviyeleri arasında bir süre daha devam etmesi. Ve son olarak dört. Asıl büyük hareket bu seviyelerden birinin kırılmasıyla başlayacak. Yani işin özü şu, Pentam tam bir kavşakta bekliyor ama artık bizim elimizde bir yol haritası var. Gözümüzü hangi seviyelerden ayırmamamız gerektiğini çok iyi biliyoruz. Şimdi asıl soru şu, bu kararsızlık ne kadar sürecek? Ve daha da önemlisi, bu sessizliği bozacak, bir sonraki büyük hareketin fitilini ateşleyecek o ilk sinyal hangi ipucundan gelecek? İşte bu yüzden gözümüzü grafiklerden ayırmıyoruz.